Herkese selamlar arkadaşlar. Konsol Üssü'nün akşamüstü versiyonuna hoş geldiniz. Tabii ki gene gündemin, oyun dünyasının en önemli haberlerini kadim dostum Murat Sönmez'le birlikte nabız mı verdim?
Nabız tutacağız oğlum.
<laughs> Sizlerle birlikte yorumlayacağız.
Nabız tutuyoruz.
Bu arada geçen programa hakikaten çok güzel de yorumlar geldi.
Yön veriyoruz.
Tekrar teşekkür ederiz. Bayağı da fazla yorum geldi. Hep böyle olması dileğiyle diyelim. Hoşumuza gidiyor o yorumları okumak. Onu da ben söyleyeyim. En azından benim hoşuma gidiyor. Murat'ın da okuduğunu biliyorum bu arada. Sizin de bilginiz olsun.
Tabii canım. Elbette. Her zaman.
Evet sevgili Ankormen'imiz. Gir bakalım.
Laf sokanları da okuyoruz. Sevenleri de, sevmeyenleri de, nefret edenleri de, herkesi de okuyoruz arkadaşlar.
Laf sokanları.
Yani insan oyunlarla ilgili bir şey yapar da niye nefret objesi olur onu da anlayabilmiş değilim ama. Neyse boş ver, hiç girmeyelim.
Ya hayır, ben ona gireceğim. Madem açtın dur, madem açtın.
Gireceğim.
Arkadaşlar şimdi bak.
Ona gireceğim derken
Senin bu konuna gireceğim.
ha.
<laughs>
<laughs>
Şimdi bu kısmı isterseniz direkt geçin. Burası sadece bir dertleşme alanı. Şimdi geçen sefer işte programın altındaki yorumlardan bir tanesi de bir izleyicimiz geçmişten gelen bir hırsı var falan sanırım. İşte şey yazmış.
Sanırım değil canım, zaten yazmış adam. <laughs> Öyle.
Eskiden işte Xbox'u övüyordunuz. Ne oldu şimdi falan muhabbeti böyle yani ona gelen bir takım böyle kelimeleri bir araya getirerek bir cümle oluşturmuş. Cümle mi demek lazım bilmiyorum tabii de. Arkadaşlar işte zaten hani bizi aslında tescilleyen konulardan bir tanesi de bu hoşuma gidiyor. Yani bir şeyin tarafı değiliz. Hoşumuza gitmeyen şeyi gömüyoruz. Hoşumuza giden şeyi seviyoruz. Övüyoruz, yüceltiyoruz. Beğenmediğimiz zaman da hani Murat'ın tabiriyle işte itin bir tarafına sokuyoruz. Hoşumuza gitmezse bir daha sokuyoruz, çıkartıyoruz falan. Adam aslında öyle diyerek ne oldu falan böyle bir taraf olduğumuzu düşünmüş ama yani taraf değiliz aslında, kendisi taraf bu arada. Belli ki çok sağlam Sony hayranıymış. Bizim vakti zamanında Game Pass'i övmemiz onu çok böyle ezmiş. Böyle minnacık bir kutu haline gelmiş. Sokmuşuz onu oraya böyle. Yapmış. Zamanı gelince oradan kükremeye çalıştı. Neyse ben de şey yapmış oldum. İçimdekini ben de ona kusmuş oldum. Murat sen de biraz kus arkadaşım.
Yok oğlum, ne gerek var, sen her şeyi dedim ya. <laughs> Da artık ben ne diyeyim. Zaten minnacık bir şey haline geldi artık. Buna gerek yok. Sen hallettin kardeşim. Ben geçiyorum.
Peki.
<laughs> İlk haberimize. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar. PlayStation 6 çılgınlığı başladı. Yani başladı derken ne demek istiyorum? Artık yavaş yavaş kendisi hakkında yeni bilgilerin çıkacağı, işte ne zaman gelecek, yok şu zaman gelecek, yok şu içinde şu olacakmış falan dediğimiz döneme başladık.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde PlayStation 5'in de mimarı olan, aslında yapan insanların en başındaki olan kişi Mark Cerny'ymiş ismi de.
Bir röportajda, daha doğrusu bir podcast gibi bir yerde demiş ki AMD ile birlikte çalışıyoruz ve yeni teknolojiler üzerine çalışıyoruz. Makine öğrenmesi kullanacağız ve makine öğrenmesi ile buradaki işte makine öğrenmesiyle yaptığımız bu yeni teknoloji grafiklerde ve mekaniklerde bir çağ atlamaya sebep olacak demiş. İlk sonuçlarda umut verici demiş. Abi şimdi sen bu işleri daha iyi bilen adam olarak söyle yani.
Yok.
Makine öğrenmesinden benim anladığım daha çok AI'ın işin içerisine gireceği bir şey mi söz konusu acaba?
Tabii. Ya özellikle bu
Bir de şunu da söyleyeyim. Daha çok da işte bu upscale, işte bu yöntemler var ya, onlar da
evet aynen. FSR 4 yeni çıkanı.
onlar da daha fazla iyi sonuçlar alınacağını bu yöntemle söylemiş. Ama tabii burada bir de mekanikler de demiş. O biraz kafa karıştırıyor.
Ya bu haberi biraz da şununla beraber yorumlamak lazım. Her ne kadar bizim programın içeriği olmasa da bu hafta içerisinde AMD ile OpenAI bir anlaşma yaptı, bir birliktelik oluşturdu bu.
OpenAI'nin bu arada anlaşma yapmadı kimse kalmadı öyle bir şey. Herkesle anlaşma yaptı herif ya. İnanılmaz bir şey abi.
Evet. Bu işte konu AMD bunun işte PlayStation 6'nın ne kadar kısmında OpenAI vesaire implement edecek işin içerisinde. Ya oralar çok karışık ve Murat hani bu şu anki AI konusu çok karışık. Yani artık böyle günümüzde neredeyse söylemezsen ayırt edemeyeceğin kadar iyi videolar oluşturan bir görselleştirme araçları da var işin içerisinde. Doğal olarak adamın söyledikleri bana ki bu arada unutmuyorum en az 3 senesi falan var cihazların gelmesinin. Hani adamın söylediklerinden umut verici oldu.
Evet, 2028 sonu deniyor.
Evet ha.
Daha 5 sene var yani.
Yani hani o yüzden hayal değil demek istiyorum. Ama burada bir şey daha var. Hani benim açımdan konsol jenerasyonları açısından en büyük fark PlayStation X, PlayStation 3 ve Xbox 360 döneminde donanım olarak farklılıkları vardı. O günden sonra o ondan biraz aşağıda, bundan biraz yukarıda çok benzer mimarilerle ilerlendi. O yüzden de şunu da söylemek istiyorum. Bunun öbür tarafı Xbox cephesine de gelecek zaten demek istiyorum beraberinde. Hani bu sadece PlayStation'a özel veya oraya yapılmış bir şey olmayacaktır. Onlar da bu işin çünkü onlar da bildiğim kadarıyla AMD ile anlaşıyorlar. Xbox tarafı da Microsoft tarafı da. Gelecek ama çok erken ha bunları yorumlamak için. Dediğin gibi çok doğru bir gerçek var. En çok bu işi bu upscale teknolojilerinde işte hani bunun AMD'deki karşılığı FSR diyorlar.
Hı.
Belki bu modelle çıkartana FSR değil de MFSR diyecek, bilmiyoruz. Artık nasıl bir şey göreceğimiz hayatımızı. Ama şöyle bir gerçek daha var. İkinci bir gerçek.
Bu işi en iyi yapan Nvidia'ydı DLSS 2.0, 1.0 falan. Ama esas hikayesi DLSS 3.0'la beraber gerçekten upscale'la native arasında farklar çok aza indi. Ve ondan sonra sıçramalar devam etti. Bu AI'la bu sıçramalar çok daha ileri gidecektir. Bu da eşittir. Hani daha az donanım gücüyle, daha az elektrik gücüyle çok daha böyle gerçeğe yakın fotorealistik grafikleri ön açılacaktır diyeyim. Sözü sana vereyim.
Nvidia bu arada biliyorsun bu işin çok öncülerinden bir tanesi zaten. Yani hani eğer yapay zeka ile bir şey söz konusu Nvidia'nın onun başında olmaması da söz konusu değil. Çünkü yani her yere çipleri o veriyor zaten. Bu senin dediğin o sıçrama PlayStation 3 ve Xbox 360 döneminde aslında konsollar harici olan bazı gelişmelerin neticesinde oldu. Çünkü işte tüplü televizyon devri bitti. O CRT televizyonlardan HD, o zaman HD Ready deniyordu. 720p'ydi, sonra 1083'tü ama fark etmez. Yani televizyon teknolojisindeki o gelişme konsolları da çok ileri sıçramasına neden oldu. Yoksa CPU olarak Xbox'la 360 arasında öyle muazzam, yani illaki fark vardı ama inovasyonluk bir şey yoktu yani. Asıl oradaki inovasyon görüntüleme teknolojisindeki değişiklikler nedeniyle olmuştu. Şimdi de yine harici bir gelişme konsolları ileri götürecek. Sonuçta PS3'ten PS4'e geçerken, PS4'ten PS5'e geçerken çok da önemli bir şey olmadı işte. İşlemci hızı arttı, bilmem ne zırttır zorttur ama şimdi hakikaten farklı şeyler olabilir. Burada mekanikler benim aklımı karıştırıyor. Yani bir şekilde donanımda da karşılığı olan donanımsal bir şey, özellik üzerinden işte oyun geliştiricileri de bir şey yapacak ve mesela ne bileyim herkese özel, o kişiye özel oyunlarda görev mi çıkacak mesela? Yani böyle şeyler mekanik deyince çünkü insanın aklına farklı şeyler geliyor.
Çok ucu açık abi, çok ucu açık.
Çok açık. Bu tür şeylere mi gidiyoruz artık? Senin oynadığın görevle benim oynadığım görev farklı mı olacak bundan sonra? Yani bu tür şeylere mi gidiyoruz? Ve bunun sadece yazılım değil donanımda da bunun bir karşılığının olması diye bir şey geliyor aklıma. Bakalım nereye gidecek arkadaşlar. Daha da epey var. Ama şimdiden PlayStation 6 söylentileri başlamış bulunmakta. Hadi hayırlısı. Öbür tarafa geçelim. Efendim, geçen haftaki bu zam olayından sonra tabii ki çok büyük konuştuk zaten uzun uzadıya bir daha girmeyelim. Yurt dışında da büyük tepkiler geldi. Henüz bir geri adım falan olmadı bu arada. Sadece sanıyorum Kasım sonuna kadar mevcut aboneleri o fiyat yansıtılmamış. Sonra yansıtılacak ama bir indirim falan olmadı. Diğer yandan bu olaydan sonra söylentiler çıktı. İşte Microsoft artık Xbox konsolu yapmayacak. Konsol yapmaktan vazgeçti.
İşten çıkartmalar olacak vesaire vesaire, bir sürü şey söylendi. Bunlardan bir tanesi cevap vermiş Microsoft ve demiş ki biz hardware'e, donanıma yatırım yapmaya devam ediyoruz diye bir cevabı vermiş. Evet. Zaten yakında da el konsol çıkacak.
Evet.
Sen bekliyor musun böyle bir şey? Konsol.
Yok, mümkün değil. Mümkün değil. Yani çünkü neden mümkün değil? Şimdi bu böyle bir konsol çıkartmıyorum demek ne demek abi? Örnek veriyorum, 20 milyon tane şu ana kadar 30 milyon tane Xbox satıldıysa bir sonraki nesilde Xbox satılmayacağından dolayı Xbox Game Pass'in satılmayacağı anlamına geliyor. Microsoft'un oyun kanadının büyük gelir kısmını bu abonelik modeline bağlamış durumda. Doğal da hani işte hani Game Pass'i PlayStation, Nintendo'ya getiremeyeceğine göre elde bir tek PC Game Pass'i kalır.
Hı hı.
O yüzden zaten böyle bir şeyin konsol olmadan Game Pass'e gitmenin yolu konsoldan geçiyor Microsoft tarafında. Mutlaka bir konsol çıkartmak zorunda. Ben işin şurasındayım. Yapacakları konsolun fiyatının çok rekabetçi bir fiyat olacağını düşünüyorum. En azından yani iki tane yaparsa bir tanesi çok ucuz olacak. Çünkü gene satış stratejisi hani al tamam Ultimate al ama bu konsol çok ucuz olacak. Sana çok ucuza bir konsol yaptım. Bununla beraber kombinleyerek kullan demesini bekliyorum ben. Bu çünkü fiyat artışına bir de çok pahalı bir konsol yaparsa hani oyun oynamak Xbox cephesinde pahalı bir şeye dönmeye başlayacak. Hala Game Pass'te oynamak isteyenler için tabii ki bunu konuşuyorum. O yüzden ben kesinlikle zaten konsoldan çıkacağını düşünmüyorum. En büyük gelir, en büyük Game Pass geliri konsoldan geliyor adamlar. Nasıl konsolu kessinler?
Ya ben bu geçişinde birden bıçak gibi olacağını zaten zannetmiyorum. Senin de aynı görüşteyim ben de. Öyle birdenbire biz vazgeçtik arkadaş. Ya bunca yıllık yatırım var abi. 2002'de mi çıkmıştı ilki?
Hı.
Ya bu 20 seneden fazla bir şey var. Cırt diye kesip atmayacaktır ama dediğin gibi farklı modeller. Belki yavaş yavaş insanları online'a yönlendirecek. İşte mesela bir sonraki Xbox'ın yeni modeli de içinde hiçbir donanım olmayan, sadece cloud üzerinden oynamanı sağlayacak bir cihaz olacak mesela. Belki onu da bir yandan satacak. Hani en ucuzu olacak falan.
Evet,
Yani bu tür şeylerle yavaş yavaş kapatacaksa da o meseleyi yavaş yavaş kapatır diye düşünüyorum. Zaten onlar da öyle bir şey düşünmediklerini söylemişler.
biliyorlar.
Ama ne kadar iddialılar, güçlüler artık o da başka bir soru tabii.
Ben şunu çok net söyleyeyim bu arada Murat. Hani hiçbir zaman için bence hani oyunculuğun %80'i 90'ı işte stream servisi bir seviyeye gitmeyecek. Çünkü hani bu o stream seviyesini oynayan insanların hani biraz daha casual oyunlara meraklı olduğunu veya hayatında çok böyle ne bileyim günde 8 saat oyun oynamadıklarını varsayıyorum. Hani o kesim biraz daha haftada 2-3 gün bir şey oynayayım, işte 2 kere oynayayım, 3 kere oynayayım. O kesim evet stream'e gider ama senin benim gibi adam için hala böyle bir donanıma, Açtığım zaman oynayacağım abi, ben internet bağlantısının düşüklüğüne falan ilgilenemem diyen kesim hala öbür tarafta gidecek. O yüzden bu iş zaten ben hani %100 Steam'e ibre böyle kayacak diye hiç beklemiyorum. Bundan belki 10 yıl sonra bile, onu da söyleyeyim sana bu arada. Bu.
Ben eninde sonunda oraya gideceğini düşünüyorum ama belki 10 olmayacak, 15 olacak, belki 5 olacak, belki 8 olacak, <laughs> belki 30 olacak bilmiyorum ama eninde sonunda bence oraya gidecek.
Ha.
Neyse, onu çok konuştuk, bir daha girmeyelim artık o meseleye. Henüz daha bir şey yokmuş. Bu arada geçen seninle aramızda konuşuyorduk. Şimdi aklıma geldi. Burayı da hazırlamadık ama bu yeni çıkacak oyunlar listesi vardı, hatırlar mısın? Ben sana dedim ki abi dedim burada Ultimate mesela bazısına Ultimate demiş, bazısı Essential demiş falan filan, hangisine geleceğini söylemiş.
Hı. Evet.
Ben dedim ki kardeş yani PC Game Pass yok.
Ha. Evet. Yazmıyor.
Ultimate'ten mi saymalıyım ben onu? Yani bu oyunların hangisinin Game Pass, PC'deki Game Pass'e geleceği yazmıyordu mesela.
Güzel.
Yani bu hala bir belirsizlik mesela.
Aynen öyle.
Ninja Gaiden acaba gelecek mi gelmeyecek mi?
İşte çıkınca anlarız abi.
Bilmiyorum yani. Ha,
Çıkınca taşlar yerine oturacak.
evet.
Hatta çıkınca sadece Ninja Gaiden değil. Orada Ultimate'de katalogda olan oyunların tamamı da PC Game Pass'e gelirse diyeceğiz ki okey.
Evet. Evet.
Bu dedi eşittir 75 oyun eşittir PC Game Pass'te de olacak ilk günden. Ama işte iki tanesi gelir, 12 tanesi gelmezse attım bu kısmını diyeceğiz ki ortak bir havuz var. Bunlar bunu böyle duruma göre ayarlayacaklar.
Evet.
Artık o biraz muallak olacak.
Bazısı gelecek, bazısı gelmeyecek. Evet. Göreceğiz. Bu ay ortaya çıkacak. Yani en kötü sene sonuna kadar anlayacağız ne olduğunu. Ubisoft arkadaşlar felaketin eşiğinden dönmüşler kendileri mantıklı bir karar ile. Arkadaşlar bu adamlar <laughs> demişler ki biz demişler Amerikan İç Savaşı'ndan hemen sonra geçen bir Assassin's Creed oyunu yapalım demişler. Ondan sonra bu oyunda da demişler güneyde köle olan bir siyahi abimiz ya da ablamız bilmiyorum kuzeye çıksın ve orada yeni bir hayat kursun diye düşünmüşler. Ardından da Onur. Oğlum biz bunun politik sonuçlarını kalkamayız altından diye düşünerek olsa gerek bu oyunu iptal etmişler arkadaşlar.
Evet. Altından kalkamayız.
Yani tebrik ediyorum kendilerini hakikaten bu kararı aldıkları için. Çünkü gerçekten kalkamazlardı. Yani ben düşünemiyorum Onur böyle bir oyunu. Şu andaki dünyanın şu haliyle, özellikle de
Katılıyorum sana.
Amerika Birleşik Devletleri'nin olayları düşünülürse çok toz duman olurdu <laughs> yani ortalık.
Ne diyelim?
Ben şey diye tahmin ettim. Yani muhtemelen bu oyuna böyle bir 2018'de falan başladılar. Ne bileyim 2020'de falan başladılar, tamam mı, tasarlamaya. Tabii o zamanlar için akla mantıklı bir şey yani o rüzgara göre, Amerika'nın o esnadaki rüzgarına göre böyle bir şey yapılabilir gibi gözüküyordu ama işler çabuk değişiyor.
Şu anda ben böyle bir oyunun Amerika'da yani acayip sonuçlar doğuracağını düşünüyorum. O yüzden tebrik ediyorum kendilerini. Belki sonra. Çünkü çok iç savaş, Amerika iç savaşı falan filan. Zor zor meseleler. Tebrik ediyorum. <laughs> Expedition 33'te Türkçe geliyor arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun. Oynamayanlar için güzel bir fırsat bu.
Kesin.
Her şeyin Türkçesi çok güzel bu arada. Dün mesela bir oyun oynadım.
Doya doya.
Ne ismi? Morris Vortal ismine bir şey. Dur bakayım hemen bir saniye bakacağım sana Onur. Onu söyleyeyim sana. Valor Mortis diye bir oyun.
Hı.
Böyle FPS Souls-like bir oyun. Türkçesi vardı mesela. Çok güzel abi işte. Oh be, bir şeyler konuşuluyor, anlatılıyor. Hiçbir efor sarf etmeden anlıyorsun falan.
Bir de %100 anlıyorsun.
Bir de %100 anlıyorsun.
Yani %100 anlıyorsun.
Şöyle metin çıkıyor, hemen okuyorsun falan.
Evet.
Umarız ki çoğalır. Bu arada tabii ki oyun sadece Türkçe olmayacakmış.
Umarım.
Yeni bölgeler, bosslar falan da gelecekmiş oyuna.
Hı hı.
Hepsi Türkçe olsun mu Onur?
Abi kim hayır der ki?
Değil mi?
Tabii canım.
Şimdi senin sevdiğin bir konu.
Ha.
Sadece %4 arkadaşlar. Ne demek bu? Bir araştırma sonucunda, yine Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırma sonucunda sadece %60'ın, sadece demiyorum pardon, Amerikan oyuncuların %60'ının sadece senede 2 oyun aldığını ve sadece %4'ün ayda birden fazla oyun aldığı ortaya çıkmış arkadaşlar.
Amerika oyuncuları. Hı hı.
Yani %60 yılda 2 oyun alıyormuş sadece.
Hı hı.
Sen seversin böyle istatistikleri.
Ya <laughs> hani işte burada geçen gün demiştik ya, hatırlarsan, oyuncu başına 12 oyun 10,5 oyun düşüyor diye bir şey yapmıştım, yorum yapmıştım.
O nesildeydi değil mi?
Evet, bir nesilde zaten oraya varacağım.
Bir nesilde. Yani 5 senede.
Ay, evet, yani burada da işte bir neslin 6 sene sürdüğünü varsayarsan 12'ye öyle geliyorsun. Tabii bu ortalama en nihayetinde. Çünkü senede 2 oyunla 6 çarpı 2 12'ye varıyorsun. Hani gayet de isabetli bir araştırma yaptığımızı düşünüyorum orada senede işte 11-12 oyun olmasıyla alakalı yorumumuzun. Bu da onu gösteriyor. Ama işte hikaye şurada, o günde konuştuğumuz gibi ne kadarı ikinci el oyun alıyor, değiş tokuşu var bu işin. Ne kadarı bunun dijital, ne kadarı hard copy, yani fiziksel oyun. O bizim için çok daha güzel bir gösterge. Çünkü bu şu anlama gelmesin.
Evet.
Konsolu bütün bir 365 günü İki oyunda geçiriyorum. Bir daha başka oyunda oynamıyorum anlamına gelmemeli bu. Çünkü kolay mı lan yani o kadar para veriyorsun. Milyon tane oyun çıkıyor, sadece iki tane oyun oynayarak geçiriyorsun. Değil yani, çok pahalı bir yatırım. O yüzden ikinci el işi var burada. CD'ler dönüyor bence diye düşünüyorum hala.
Ben biraz baktım zaten bu şeye, araştırmaya. Şunu bulamadım. Mesela Steam oyunları da mı geçerli? Yoksa sadece AAA oyunları için mi bu? İkinci el var mı yok mu? Çok anlaşılmıyor. Bir fikir olarak yani çok da belki dikkate almamak da gerekebilir. Biraz ben şeyi hatırlıyorum. Biz ta seneler önce işte konsol 1.0'da da haberlerde bu mevzu çok sık geçiyordu.
Tabii tabii.
O zamanlar sanki 17-18 falandı bir nesilde alınan oyun sayısı. Sanki öyle hatırlıyorum ben. Bir sağlamasını yapmak lazım da
Ben programları hatırlıyorum, bunları konuştum ama sayıyı hatırlamıyorum.
sayıyı hatırlamıyorsun. Okay. Evet. Elon Musk arkadaşlar.
Ha bu arada unutmadan unutmadan.
Aha, dur aç hemen.
Şimdi o yaklaşımların, yani kaç konsola oyun satılıyor konusunun yaklaşımı neydi Murat hatırlarsan? Satılan oyun sayısı bölü satılan konsol sayısı eşittir konsol başına düşen.
Tabii. Evet.
Şimdi o zamanlarda Xbox 360, PlayStation 3 vardı. Hani oyuncu sayısı da azdı, çıkan oyun sayısı da ona göreydi. Hani örnek veriyorum, o zamanlar 17 iken bugün 12'ye düşmesi veya o zamanlar 12 iken 17'ye çıkması da satılan konsol sayısı, evet, yani o böyle birebir korelasyon var diyemeyiz onların arasında, bu nesil arasında, onu söylemek istedim sadece.
Bir şey ifade et. Peki. Evet. Ne diyorsun Elon?
Ha.
Arkadaşlar. Elon Musk demiş ki AI şirketi var ya bunun, XAI.
Evet.
Grok'un olduğu. 2026 sonuna kadar AI ile, tamamen AI ile muhteşem oyunlar çıkartacağını söylemiş. Yani gelecek sene, ya bir sene sonra <laughs> AI ile yaptığı ve çok iddialı bir ya da birkaç oyunun geleceğini söylemiş. AI ile yaptığı. Gazcı Elon.
Ha. Şimdi o oyun kavramını biraz açalım. Şimdi sen diyorsan ki ben zaten Pac-Man ayarında. Murat neydi bizim seninle kapıştığımız ve benim seni asla yenemediğim oyun? PGR 2'nin içine çıkardı arcade'de.
Yani Geometry Wars.
Geometry Wars. Hani konseptin bu oyunlarsa yapar abi, hiçbir lafım yok. Yani zaten.
Yapıyorlar <laughs> zaten şu an.
Yani hani çok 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 normal. Yok abi, ben hani konseptim benim Baldur's Gate 3 gibi olacak. <laughs> Söylerken dalgamı geçiyorum yemin ediyorum. <laughs> Falan diyorsan abi Elon yeme bizi abi. Yani o işte senin gücün yetmez daha. Yapay zeka o seviyede değil hani. O kadar dallı budaklı iş falan kuracak. O hikayeyi birbirine bağlayacaksın. Ya burada bir oyuncuya his var. Şimdi mekanik olarak oynatmak başka bir şey.
Oyuncuya kurmuş olduğun senaryodaki özel anları, özel kurguları, hikayenin gidişatını özel anlara bağlayarak oyuncudaki ihtişamı, ne diyeyim, coşkuyu yaratmak başka bir şey. Yapay zeka o kurguya, o hani işte ifade için kusura bakmayın, human touch denilen o hani evet ya insan seni dokundum sana kısmı o daha değil abi, o öyle değil. O zaman zaten öyle olsaydı, bak o seviyede olsaydı bugün zaten yapay zekaya çok iyi film senaryoları yazdırıp onları da bir şekilde çekip harika harika filmler çıkardı. Çünkü oyun dediğin şey mekanikleri, görseli, senaryosu, işte oradaki senin kurgunla beraber çok daha büyük bir bütünden oluşuyor. Oyun yapmak dediğin şey dediğin gibi konseptin Pac-Man yapmak, Geometry Workers yapmaksa çok haklısın abi, hiçbir lafım yok yani.
Evet, 2030 deseymiş belki oturup tartışırdık. 2035'i tartışırdık da 2026 kardeş Elon'cum. Bilmiyorum şu an kimin parasını almaya çalışıyorsun. <laughs> Birilerinin parasını almak istiyorsun belli ama o değil.
Nasıl bir yatırım almak istiyorsun da?
Bu arada buna da bir şey gelmiş, tepki gelmiş. Senin de örnek verdin. Larian'da çalışan birisi,
Stüdyo lideri bu.
stüdyo lideri demiş ki kardeşim demiş, yani kısacası şu, biz de kullanmasına karşı değiliz. Elimizde bir sürü araç var. Oyun yaparken kullandığımız araçlar var. AI'yi de kullanırız ama demiş. Şu anda demiş bizim oyun yaparken en çok ihtiyacımız duyan şey vizyon ve liderlik AI ile çözülmez kardeşim demiş. Bir şey de gelmiş, tepki de gelmiş bu abimizden. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Yok abi, çok normal, mantıklı yani diyeceksin ki.
Sevgili Elon abimiz.
Evet.
Master Remaster'lara arkadaşlar yeni bir oyunda katılıyor olabilir. Red Dead Redemption 2'nin remaster'ının geleceği söylenmeye başladı. PlayStation 5, Xbox Series S, Switch 2 ve muhtemelen tabii ki PC için de remaster geleceği söyleniyor. 2018 yılında çıkan bir oyun 7 sene geçti. Fakat neredeyse hiç yaşlanmadı abi bu oyun.
Yok abi.
Yani al şimdi hala dersin ki ulan ne acayip bir şey bu dersin. Yaşlanmamış bir oyun aslında. Henüz daha remaster'a ihtiyacı var mı? Açıkçası bilemiyorum. Ne düşün?
Yani Murat şimdi GTA'nın 3 nesil üst üste sattığını, remaster'ın remaster'ını yapıp sattığını düşünürsen bunun gelmemesi yok.
Zamanı geldi. <laughs>
Evet, <laughs> onun gelmemesi için sebep yok yani. Sadece şeyi bir hatırlamıyorum. Bunun multisi var mıydı?
Var tabii.
Tamam.
Red Dead Redemption Online olması lazım. Var var, hatta biz de oynamıştık bir ara. Yani ben oynamıştım.
Okey tamam. Demek ki oraya satarlar bunu. <laughs> Onun hikayesi biraz oradan gider.
Yani ne olursa olsun bir alıcısı olacak ama sonuçta erken ya. Bir de 40 dolardan falan dayayacak biliyorsun. Bu adamlar da öyle ucuzcu adamlar da acımazlar. Şu an için çok ihtiyaç varmış gibi hissetmedim ben. Belki bir 4 sene daha geçse. Çünkü hakikaten çok iyi hala oyunun görselliği falan.
Tabii.
Yani ne getireceksin?
Teknik olarak olan.
Ne yapacaksın? 4 ay mı çıkaracaksın?
Yok, Ray Tracing ekler bir şey yaptılar bir şey yani dokuları arttırır da yani ama dediğim gibi ben oynarken ben de geçen sene bir daha oynadım çünkü. Yani hiç sırıtmadı abi. Hiç sırıtmıyor yani. Ki gene donanımı ömdü yani oynarken bu arada hani anasını ağlattı. O ayrı bir şey.
Evet, son haberimizde bizden bir haber. Kısaca bir geçelim efendim. Supermarket Simulation geçen sene oldukça başarılı bir satışa imza attı. Türk bir kişinin geliştirdiği bir oyun. Üzerine de 1000 tane de klonu çıktı. Yani ben ilk kez bir Türk yapımı oyunun yabancının klonu değil de <laughs> bir Türk oyununun klonunun yapıldığını gördüm.
Ne güzel işte bak.
Evet, çok güzel. Bir gece ansızın Game Pass'e geldi. Efendim, Supermarket Simülasyonu şu anda Game Pass'te bulunmakta. Shadow Drop oldu. Bir güzelliği de tabii ki bunu bizim sevgili dostlarımız Faruk, Sinan'ın da başında olduğu Game Dev East tarafından bu işin yapılmış olması. Geliştiricisi onlar değil de yayıncısı Game Pass'e çıkmasına ön ayak oldular.
Yayıncısı.
Ellerine sağlık diyoruz. Oynadım. Fena da bir oyun değil Onur.
Hı hı.
Belki sen de bir ara bak. Yani öyle hani bizim çok vakit geçireceğimiz bir oyun değil bu arada. Sonuç olarak.
Yok yok, ben de baktım videolarına yani benim tercih yapmadım.
Aha.
İlgi çekmedi o yüzden.
Yani. Ama o şey çok güzel. Birkaç tane böyle güzel fikir var. O kasa var ya kasa. Hani herkes sever ya Monopoly'de para mara bilmem ne.
Hı hı. Para. Hı.
Oradan geçerken böyle çiling diye bir ses geliyor, tamam mı? Böyle her böyle şey geçirdiğinde, ürün geçirdiğinde böyle insan bir tatmin oluyor, tamam mı?
Oh.
Her o para kazandı, para kazandı, para kazandı diye. Yani çok güzel orada şey yapmış. O duyguyu çok güzel bulmuş ve yani bence oyunun en başarılı şeyi o abi kasadan geçen ürünlerin çilink etmesi.
Hı.
Tebrik ediyorum. İnşallah yolu açık olsun. İkincisini yapabilirim. Artık bu kadar dolan bir türde kendisi bile ikincisini tutturamayabilir <laughs> bilmiyorum ama. Yani çünkü o kadar çok şeyini gördüm ki kopyasını.
Klonu.
Artık o şey doldu gibi sanki.
Bir dur be adam be diyorsun değil mi yani?
Yani abi ama bu işlerde böyle abi işte. Biz de şeyi devamlı kopyalıyoruz işte, Vampir Survivor var ya.
Evet.
Bin tane klonu var, bizimkilerin de yaptı.
Ama ben de şey yani onun klonundan daha iyi bence şey Şunun cüceli olan versiyonu ben Deep Rock Galactic Survivor.
Hı.
Oğlum çılgın oynuyorum lan. Çılgın oynuyorum yani. Bir ara böyle gözlerime şey
Perde
hayır hayır. O kadar ekrana bakmaktan böyle kurudu ki şey damlatıyorum falan böyle oynarken. Göz damlası damlatıyorum. <laughs> Çılgın lan.
Şey mi? Yine aynı kafa mı?
Öyle.
Deep Dark Galactic şey değil mi ya?
Yani
FPS değil. Ben yanlış biliyorum.
yok, bunun işte şeyi var. Survivor'ı var. Şey, Game Pass'te de var bu arada.
He. Öyle mi?
Ondan sonra off diyorum yani. Çok keyifli.
Bir bakayım ben de.
Vallahi çok keyifli. Ben bırakamadım.
Tamam. Okey.
Evet.
Evet arkadaşlar, siz bunu seyrederken 1-2 saat sonra da Little Nightmare 3 oynayacağız inşallah. Kick'te Onur'la.
Hop.
Herkes Battlefield'e giderken biz Little Nightmare'e gideceğiz. <laughs> Bekleriz. Haydi o zaman.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz iyi hafta sonları.